Sevgili meslektaşlarım, sevgili basın mensubu arkadaşlar.
Aile Sağlığı Merkezi'nde görev yapan hekim, çalışanlar, ebe, hemşire, tıbbi sekreter, ATT ve ASM personelleri hükümetin 5 Temmuz'da açıklayacağı %17'lik zam oranı ve 8077 ek ödemenin yeterli olmadığına dikkat çekerek Çorum İl Sağlık Müdürlüğü önünde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Aile sağlığı çalışanı, ebe, hemşire, tıbbi sekreter, ATT ve ASM personelleriyiz. Aile sağlığı merkezlerinin 25 üzeri kalem halinde sabit gideri bulunmaktadır.
İl Sağlık Müdürlüğü önünde Aile Sağlığı Merkezi'ndeki çalışanların düzenlediği basın açıklamasını Aile Hekimleri Derneği Başkanı Veli Nayman gerçekleştirdi.
Son 5 yıl içerisinde bu giderlerin enflasyon artışı yanında ASM giderleri için ödenen gider ödemesi artışı çok geride kalmıştır. Birçok aile hekimi, ebe, hemşire asli kadrosuna dönmüş, birçok ASM kira, elektrik faturasını ödeyememekte, standart sağlık hizmeti verilecek tıbbi ve hijyen malzemesini alamamakta, artan personel giderleri sebebiyle birçok ASM personel işten çıkarmaktadır.
Resmi TÜFE artışının %331, asgari ücret artışının %611, kira artışının %400 olduğuna dikkat çeken Veli Nayman, aile sağlığı merkezi giderleri için yapılan artışın %330'larda kalması nedeniyle aradaki farkın artık hekimlerin kendi hak edişlerinden karşılandığı bir noktaya gelindiğini ifade etti.
Son 5 yıl içerisinde resmi TÜFE artışı %331, asgari ücret artışı %611, kira artışı %400 olmuşken ASM giderleri için yapılan artış sadece %330 olmuştur. Aradaki fark artık aile hekimlerinin kendi hak edişlerinden sağlanır noktaya gelmiştir. 5 Temmuz 2023 tarihinde açıklanan %17,55 zam oranı ve 8077 TL ek ödeme, aile hekimi çalışanlarının hak edişlerine ve hizmetin yürütülmesi için gerekli ASM gider ödeneğine oransal artışı tam bir hayal kırıklığı olmuştur. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yapılacak düzenlemelerle hak ediş ve gider ödeneklerinde iyileştirme yapılmadığı takdirde sistemden çıkışların artacağını ve sistemin tamamen tıkanacağı bir gerçektir.
Nayman, açıklamanın memur zamlarından bağımsız olarak hak edişlerin %50 oranında artırılmasını talep ettiklerini kaydetti.
İvedi olarak 5.7.2023 tarihinde açıklanan 8077 lira ek ödeme tavan ücrete yansıtılmalı ve emekliliğe etkisi olacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Ayrıca aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinde yer alan hem aile hekimleri hem de aile sağlığı çalışanlarının ilk 1000 puana kadar olan temel hak ediş katsayısı acil olarak %100 oranında artırılmalı. Eşdeğer meslek gruplarının temel ücretlerinin altında bir hak ediş alınması önlenmelidir. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarının 1000 puan üzeri hak ediş kalemi katsayısı mevcut açıklanan memur zamdan bağımsız olarak %50 artırılmalıdır. ASM gider ödeneği oranları tüm ASM sınıflarında yapılacak değişiklikle %50 acil olarak artırılmalıdır. Sosyoekonomik gelişmişlik düzey ödemesinde bölge oranları deprem bölgesi öncelikli olarak güncellenmeli ve çarpan katsayısı %100 oranında artırılmalıdır.